Bir çocuğun yere göre mekanik enerjisinin zamana bağlı grafiği aşağıdaki gibidir. Bu çocuk 0t zaman aralığında eylemlerinden hangilerini yapıyor olabilir? 1. Sürtünmesiz eğik düzlem üzerinde yere doğru kayma. Eğer sürtünmesiz bir eğik düzlemde yere doğru kayıyorsa çocuk şöyle bu tarafa doğru kayarken burada ne var? Mekanik enerji olarak ilk başta potansiyel enerji var. Sonra ne oluyor? Hareket başladığında artık bu potansiyel enerji azaldıkça kinetik enerji ortaya çıkıyor. Artık burada EP üssü artı EK gibi bir durum meydana geliyor. Ortam sürtünmesiz olduğu için mekanik enerji korunumludur ve sabittir. O zaman bu grafiği çizebiliriz. Birinci öncül doğrudur. İkinci öncül, trambolinde zıpladıktan sonra yukarı doğru çıkıp sonra tramboline doğru düşmesi. Trambolinde zıplayan çocuk için ise zıplarken bakın burada yayda, yani trambolindeki burada oluşan lastikte bir yay potansiyel enerjisi oluşur. Yani esneklik potansiyel enerji. Bu esneklik potansiyel enerjiye biz EP yay dersek bu çocuk ne yaptı? EP yaya sahipken yukarıya doğru fırladı. Bu esnada EP yay hem potansiyel enerjiye hem de kinetik enerjiye dönüşecek. Çocuk en üst noktaya geldiğinde hızının sıfır olduğunda bütün enerji tamamen potansiyel enerjiye dönüşecek. Burada da yine mekanik enerjinin birbiri içerisindeki dönüşümü vardır ve korunumludur. Mekanik enerjinin sabit olduğu grafik bu şekilde çizilebilir. İkinci öncül de doğrudur. Üçüncü öncül, bir asansörle 10. kattan giriş katına doğru sabit hızla hareket etme. Sabit hızla hareket ediyorsak bakın 10. kattan ne yapıyoruz? Giriş katına doğru hareket ediyoruz. Hız sabit. O zaman kinetik enerji sabittir. EK sabit. Ama bu asansör aşağıya doğru inerken potansiyel enerji azalır. Peki mekanik enerji neydi? EP artı EK değil miydi? Şimdi EK sabitken EP azalıyorsa mekanik enerji ne olacak? Azalacak. Bu nedenle burada mekanik enerji korunmuyor. Bu grafiği çizerken de bu şekilde çizemezsiniz. O zaman üçüncü öncül yanlıştır. Cevabımız 1-2 C seçeneğidir.